Herkese selamlar. Yeni bir vlogda daha karşınızdayım. Bugün geçen vlogda kalan konuyu devam ettireceğim. Tonlar arası ilişkilerden bahsedeceğim. Hiç piyano dersi almamış, klavyede eli biraz zayıf olan arkadaşlar için de sağ el ve sol el koordinasyonunu nasıl sağlarlar, bunun için birkaç ipucu vereceğim ve geçen hafta yaptığımız o küçük piyano melodisini orkestrasyona çevireceğim. Piyanoda da pek çok enstrüman gibi parmak sayıları vardır. Bazı piyano partisyonlarında notanın altında yazan bazı sayılar görürsünüz. Bunlar parmak sayılarıdır. Bu parmak sayılarıyla o parçanın daha rahat çalınabileceği anlatılmak istenir. Piyanoda gam yaparken ya da herhangi bir ezgi çalarken de parmak notalarını takip etmeniz sizin parçayı daha kolay çalmanızı sağlar. Şöyle ki piyanodaki sağ el ve sol el farklı parmak numaralarıyla numaralandırılmıştır. Örneğin sağ elden başlarsak baş parmak 1'dir, işaret parmağı 2, orta parmak 3, yüzük parmağı 4 ve serçe parmağı 5 olarak numaralandırılır. Sol ele gelince yine aynı şekilde baş parmak 1, işaret parmağı 2, orta parmak 3, yüzük parmağı 4 ve serçe parmak 5'tir. Bir gamda bildiğiniz üzere bir do'dan bir do'ya mesela 8 adet nota var. Fakat bizde 5 parmak var. Şimdi bu sorunu nasıl aşacağız? En temel olarak çalış şeklimiz şu olmalı. Piyanoda her zaman sağ el 3, 4, 3, 4 olarak gider. Yani 1, 2, 3'ten sonra parmak numaralarıyla Do 1, Re 2, Mi 3'ten sonra burada yeni bir beşliğe yer açmak adına 3. parmaktan sonra 3. parmağın altından tekrar 1 gelir. 2, 3, 4, 5 ile gamı bitiririz. Tekrar yapıyorum. Do 1, Re 2, Mi 3, Fa 1, Sol 2, La 3, Si 4 ve Do 5. Tizden pese doğru gelirken de bunun tam tersi. 5 ile başlıyoruz. 5 Do, 4 Si, 3 La, 2 Sol, 1 Fa. Buradaki hareketi unutmayın. 3'ün altından 1 geçiriyorduk. Burada ise 1'in üstünden 3 geçiriyoruz. 3 Mi, 2 Re, 1 Do. Tekrar yapayım. Saymadan yapıyorum. Bu şekilde rahatlıkla çalabilirsiniz. Sol ele gelince, sol el sağ elin tam tersi işler. Yani açı olarak şurayı kullanayım. Sağ elde nasıl ki do'ya 1 ile başladık. Sol elde 5 ile başlıyoruz.
5 do, 4 re, 3 mi, 2 fa, 1 sol. Burada aynı sağ elde yaptığımız gibi birinci parmağın üzerinden üçüncü parmağı atlatıyoruz. 3 la, 2 si, 1 do. Tekrar yapıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Geri dönüş de aynı şekilde. 1, 2, 3. Birinci parmağı üçüncü parmağın altından geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Saymadan yapalım. İki el koordinasyonu biraz zordur başlangıçta ama bunun egzersizini yaptıkça bu sizin için daha da kolaylaşacak. Şimdi iki el koordinasyonunu nasıl sağlayacağız bunu göstermeye çalışacağım. Bunu yaparken acele etmemenizi öneririm ben size. Olabildiği kadar yavaş yapın. Sol el numarası ve sağ el numarasını arka arkaya söylüyorum. 5-1, 4-2, 3-3, sağ ele atlamayı unutmayın. 2-1, 1-2, 3-3, 2-4, 1-5. Geri dönelim. Bu sefer sağdan başlıyorum saymaya. 5-1, 4-2, 3-3, sol ile atlamayı unutmayın. 2-1, 1-2, 3-3, 2-4, 1-5. Saymadan yapalım. Bunu çok yavaş çalışırsanız zamanla bu hızlanacaktır. Bir önceki bölümde tonlar arası ilişkilerden bahsetmiştim. Bazı tonlar arıza alıyor, bazı tonlar arıza almıyor. Diyez ve bemol olarak ikiye ayrılıyor. Diyez ve bemol aslında notasyon olarak farklı değiller birbirleriyle fakat işlevleri farklı. Şöyle ki diyez önüne geldiği sesi yarım ses inceltir. Do, do diyez, re, re diyez, mi, mi diyez aynı zamanda fa'dır. Sağdan sola gelirken de yani tizden pese doğru gelirken de aynı notalar bemol halini alır. Fa, fa bemol aynı zamanda mi'dir. Mi, mi bemol, re, re bemol, do, do bemol aynı zamanda si'dir. 7 nota olmasına karşı 5 tane siyah nota vardır gördüğünüz gibi. Neden böyledir? Tempere sistemin özelliği bu. Do'nun kendine ait bir diyezi var. Re'nin kendine ait bir diyezi var. Ya da diğer bir deyişle Mi'nin kendine ait bir bemolü var. Re'nin kendine ait bir bemolü var. Bu durum yalnızca fa, mi ve do, si aralığında istisnadır. Buradan da aslında şunu anlayabiliriz. Her nota tek başına bir tam sayı değil bir yarım sayıdır. Minör ve majör aralıklarda bahsetmiştim size. La, si, do, la minör bir üçü bir küçük aralıktır. Neden bir küçük aralıktır? Çünkü 1, 2 ve küçük aralık. Yani her birini yarım sayı sayarsak, her bir notayı yarım sayı yaptığımızda la do arası bir küçük aralıktır. Fakat fa do arası bir büyük aralıktır. Neden? Çünkü iki tane de siyah tuş giriyor işin içine. Yani yarım yarım 1, yarım yarım 2 ve üçüncü sayı. Fa la 3 aralığı. Fa la bir büyük üçlü aralığı oluyor. Minör ve majörü birbirinden ayıran durum budur. Bildiğiniz üzere tonlar majör ve minör olarak ikiye ayrılır. Majörler kendi içinde ayrılmazken minörler kendi içinde tekrar ikiye ayrılır. Bunlar nedir? Melodik minör ve armonik minör. Melodik minörü armonik minörden ayıran tek şey 7. sesin tizleşmesi durumudur. Şöyle bir örnek vermem gerekirse. Do diyez minörden örnek vereyim. Do diyez minördeki arızalar neler, evvela ona bakalım. Do diyez, re diyez, mi natural. Fa diyez, sol diyez, la natural, si natural. 7. dereceyi yani si'yi natural tınlatırsanız burada armonik do diyez minör gam çalmış olursunuz. Yani bunu melodik yapmak için 7. derece si'yi tizleştiririz yarım ses. Yani neydi? Yarım ses tizleştirdiğimiz zaman ne olur? Si, si diyez yani do naturale denk gelir. Si'yi diyez yaptığımız zaman çaldığımız gam ise bu da do diyez minör tonunun melodik minör gamıdır. Bu kural bütün minörler için geçerlidir. 7. dereceyi tizleştirdiğiniz zaman melodik, natural çaldığınız zaman armonik minör çalmış olursunuz. Bazı tonların bazı tonlarla arıza olarak da ortaklığı söz konusudur. Az evvel çaldığım do diyez minör tonunda yine 4 adet arızaya yani diyeze sahip olan bir ton daha var. Bu da do diyez minörün ilgili majörü olan yani 3. derecesi olan mi majördür. Mi majörde de tıpkı do diyez gibi fa diyez, sol diyez, do diyez ve re diyez arızaları vardır. Peki bunları birbirinden ne ayırır? 1-5 kuralıyla çaldığında çok rahat anlayabileceksiniz. Mi majör, si majör, mi majör. Do diyezde bunu yaparsam ne olur do diyez minörde? Kök akor. Beşlisi nedir bunun? Sol. Armonik yaparsam sol, si, re, sol. Bu aynı zamanda la bemol minör akorudur. Burada melodik minör tınlatıp buradaki si'yi diyez yapacağım. Dolayısıyla da do diyez, Do diyez minör. İki tonun da arızalarını unutmayın. Do diyez, re diyez, fa diyez ve sol diyezdir. Yalnızca do diyez minöründe, yani mi majörün ilgili minörü olan do diyez minörde armonik olarak 7. derece si iken melodik olarak si diyez, yani do naturaldir. Bu anlattığım kural ortak bemol ve diyez içeren bütün majör ve ilgili minörleri için geçerlidir. Yalnızca do diyez minörle sınırlı değildir. Son olarak geçen hafta yapmış olduğumuz bu küçük piyano melodisini yaylı sazlar orkestrasına dağıtacağız. Bunun örneğini göstermek istiyorum. Piyanoyu açalım yine. Bu geçen videoda videonun altına upload ettiğim melodinin aynısı. Bir hatırlayalım. Melodimiz bu kadar. Şimdi elimizde yaylı sazlar orkestrasında birinci keman, ikinci keman, viola, cello ve kontrbas var. Yani bunu 5 adet yaylı saza nasıl dağıtacağız? İlk yapmamız gereken, benim genelde başlangıç şeklim, şurada işaretlediğim bölümlerde, şunlar da dahil aslında, bas sesleri cello'ya, onun bir oktav altını katlayarak kontrbasa vermek. Bunun için de şuradaki son 3 ölçü hariç bütün akor ve melodileri sildiğiniz zaman bu şekilde bir cello midisi oluşturuyorsunuz. Ben burada hepsini hazırladım. Şimdi tek tek cello ile başlayalım dinlemeye. Bunu kontaktan 2'ye, yani burada açmış olduğum cello'ya yönlendiriyorum. Şimdi duyalım.
Bunlar grup cellolarımız. Kontrbas partisyonunda, yani double bass olarak işaretlediğim kontrbas partisyonunda cello'nun bir oktav aşağı alınmış olarak düşünebiliriz. Ondan sonra yine piyano üstünde göstereyim. Viola partisi. Baslar işin içinden çıktığı zaman şu şekilde en tizde bulunan şu bölüm, yani melodim birinci kemana gidecek. Onun altındaki bu ikili aralıklar ikinci keman grubuna gidecek. Şunlar. Dolayısıyla altında viola için tek bir notam kalacak. Onu da gösteriyorum hemen. Gitti. Gitti. Buradaki parti de viola partisi. Viola sesiyle duyalım. Yine ikiye stringlere yönlendirip bu şekilde tamamlamış olacağız. Melodiden sonra dediğim gibi bas ve viola partisyonunu kaldırdığınızda ikinci keman ezgisiyle karşılaşıyoruz. Bunu da yine ikiye yönlendirip yaylı olarak duyalım. Bu da ikinci keman partisyonumuz. Birinci kemanlarda ise piyanodaki en üst notalar, en tizler, yani melodim var. Onu tek başına piyano ile dinletiyorum. Şimdi bu partisyonu yine yaylı sazlara yönlendiriyorum ve birinci keman grubuyla nasıl çalınıyor? Şimdi melodinin tamamını piyanoyu kapatarak yalnızca yaylı sazlardan dinleyelim.
Yaylı sazları illaki legato çaldırmak zorunda değilsiniz. Buradan başka bir örnek vermeye çalışayım. Mesela bunu pizzicato'larla çalın. Aynı ezgiyi bir de pizzicato'larla duyalım. Yine full halini açıyorum. Daha sevimli, daha mizahi bir hepsini beraber dinleyelim. Son olarak bunları yine piyano ve legato strings olarak dinleyelim. Burada yapmaya çalıştığım şey piyano için yazdığımız bir melodiyi nasıl yaylı sazlar orkestrasına aktarabiliriz. Orkestrasyon tabii ki bu kadar yalın ve basit bir şey değil. Bunun yanına bakır üflemeliler, işte perküsyonlar gibi pek çok çalgı eklenebilir. Aranje büyütülebilir. Orkestrasyona farklı çalgılarla renkler eklenebilir. Önemli olan sizin bestenizdir. Besteniz ne kadar melodik açıdan da armonik açıdan da büyük olursa, genişletilirse orkestrasyon da o kadar keyif verici hale gelecektir. Geçen hafta yaptığım gibi bu hafta da yaptığımız bu küçük orkestrasyon çalışmasını enstrüman enstrüman MIDI olarak export ettim ve yine videonun altında bulabileceksiniz. Onu download edip kendi softwareinizde 85 BPM'de isimlendirildiği enstrümanlarla açarsanız siz de benimle aynı sonucu dinleyeceksiniz. Bir vlogun daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogda herkesin çok merak ettiği en fazla gelen sorulardan bir tanesi olan hangi ses bankalarını kullanıyorsun konusuna değineceğim. Hangi enstrüman ya da enstrüman grupları hangi firmaların ses bankalarında iyidir, artıları eksileri nelerdir? Burada deneyerek uygulamalı olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.